Bu iki yılda çalışmalarımız tabii ki bütün kazılarda olduğu gibi bizim de değişmez sponsorumuz, destekçimiz Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü. Bunun yanında Türk Tarih Kurumu, mensubu bulunduğum İstanbul Medeniyet Üniversitesi ve Milas Kaymakamlığı bize destek oldular. Ara ara Milas Belediyesi'nde desteklerini görüyoruz. Bunun yanında kazıya destek veren ekip üyeleri ve öğrenci olarak destek veren üniversiteleri sıraladık burada. Ve 15 farklı üniversiteden öğrenci ve ekip üyelerimiz bizlere destek sağladılar. Efendim, şimdi burada yapılan çalışmaları ben burada tek bir slide altında sizlere gösteriyorum. Öncelikle bir alanın genel temizliği yapıldı ki yaklaşık 550 dönüm birinci derece arkeolojik sit alanı var, 30 kadar ayakta yapı var. Bunların çevresinde temizlikler yapıldı, yol güzergahlarında temizlikler yapıldı. Bu hayli zaman alan bir çalışma bizim için. Bunun yanında surların dışındaki Yelli Camii'nin çevresinde tespit ve hazire kazısı yapıldı. Burada bir restorasyon uygulaması gerçekleştirildi. Ayrıca Kızılhan'dan Seymenlik kapısına doğru giden alanda kazılar yürütüldü. Dış surların konservasyonu gerçekleştirildi bu iki yıl içinde. Karapaşa Medresesi'nde restorasyon projesine altlık olmak üzere bir sondaj çalışması yapıldı. Yine Ahmet Gazi Medresesi'nde bir basit bir sondaj yapıldı ki burası daha sonra müze olarak açıldı. Taş Eserler Müzesi olarak açıldı ve biz burada kazı ekibi olarak da destek verdik. Bunun yanında kazı alanındaki kazı istasyonumuza elektrik ve su getirildi. Bunun için de bir hayli çalışmalar yaptık. Ayrıca hemen iç kalenin girişinde sağ tarafta bulunan kale çeşmesinin projesinin üzerinde çalışıldı. Bugünlerde de tekrar Röle ve Anıtlar Müdürlüğü üzerinden Muğla Koruma Kurulu'na proje iletilmek üzere. Ve yine Büyük Hamam'da da bir restorasyon projesi hazırlığımız var. Ayrıca son olarak da bir sanat kampı gerçekleştirdik Beçin'de. Birazdan detaylarını göreceğiz zaten. Şimdi temizlik ve kazı çalışmalarını genel bir başlık altına aldık. Ben kısaca bir anlatmak istiyorum. Şu kısımda 1 ve 2 ile gösterilen alanda bir iç kale var. Şu kırmızıyla çevrelenen alan birinci derece arkeolojik sit alanı. Şu kısım işaretlediğim bölümde dış surlar, iç kale, sur içi bölüm ve sur dışı bölümden, yapılardan ve yerleşimlerden oluşan aslında büyük bir kent. Burası Güneybatı Anadolu'daki Menteşe Beyliği'nin başkentliğini yapmış bir şehir. Orhan Bey zamanında başkent olarak kurulmuş. Ama bunun öncesine giden de kalıntılar, buluntularımız mevcut. Önceki yıllarda bunlar da ele geçmiş idi. Ve bu vaziyet haritasının içine yapıların konumlarını, yapıları yerleştirdik. Burada da görebilirsiniz. Ve bütün bu temizlik çalışmaları tüm bu alanda gerekli görülen yerlerde sürdürüldü. Bundan görüntüler izliyorsunuz bu temizlik çalışmalarından. Büyük Hamam'da ve Bey Hamamı'ndaki temizlik çalışmalarının bir görüntüsünü izlemektesiniz. Bölge hayli verimli olduğu için bayağı bizi uğraştırıyor. Şimdi çalışma yaptığımız, kazı ve restorasyon çalışması yaptığımız ilk yer Yelli Camii. Gördüğünüz gibi iç kale burada, surlar ve surların çok dışında yer alan cami, şurada cami, medrese ve hamamdan meydana gelen bir külliye bu Yelli Külliyesi veya diğer bir adı Kepez Külliyesi. Çok rüzgar aldığı için bu adı almış durumda. Camide statik sorunlar yer bulunuyordu ve son zamanlarda, son 2 yıldır yoğunlaşan depremler nedeniyle bu sorunlar biraz daha arttı. Bizleri de korkuttu işin açığı ve genel müdürlüğümüzden sağlanan destekle burada biz restorasyon hazırlıklarına, çalışmalarına başladık. Bu kapsamda caminin doğu tarafında, batı tarafında yer alan hazirede bir tespit kazısı yaptık. Ve diğer bölümlerinde de, diğer işte doğu tarafında da, güney yönünde de yine kazılar gerçekleştirdik. Küçük ama küçük çapta. Seviye indirme çalışmalarını görüyorsunuz. Ben çok detaylarına girmeyeceğim. Sonuçlar üzerinde biraz durmak istiyorum. Çünkü 20 dakikalık süremi çok aşmak istemiyorum. Hazire kısmı batı yönde yer alıyor demiştik. Ve burada bir kısmını ortaya çıkarttık. Tabii daha sonra bu iskeletleri, mezarları kapattık. Moloz taş malzemeyle örülmüş mezar yapıları gün yüzüne çıktı. Ve birkaç parçada 14 veya 15. yüzyıla tarihleyebileceğimiz mezar taşı parçaları geldi. Sağ alt köşede de caminin ve hazirenin hava fotoğrafını görmektesiniz. Ve planımıza da bu şekilde yansıdı. Plan kareler içinde sol tarafta batı yöndeki mezarları ve mezar yapılarının içindeki mezarları görmektesiniz. Bunlar tamamen toprak altındaydı ve gün yüzüne çıkarttık ve konservasyonunu da gerçekleştirdik. Camimiz tek kubbeli, iki gözlü son cemaat yeri olan Beylikler döneminin çok güzel ölçüleri, nispetleri uygun bir yapısı. Bununla ilgili çalışmalarımız, restorasyon çalışmalarımız devam etmekte.
Şu anda kazılardan gidiyoruz. Seymenlik Kapısı'na doğru giden yolun iki tarafında kazılarımız yoğunlaşmaktaydı. Bu 2018-19 yılında kırmızı ile işaretlediğimiz alanlarda çalışmalar gerçekleştirildi. BH, BG ve BF karelerinde yaptık. Tanımlamak gerekirse daha kolay olsun diye. Daha önceki yıllarda avluların çevresindeki 2 veya 3 odalı birimlerden meydana, kalma birimlerinden meydana gelen, işte bir basit, basit ahır gibi mekanların bulunduğu konutlar bulunmaktaydı. Bazıları büyük ölçekli. Yolun diğer tarafındaki çalışmalarımız da 2018-19 yılında yoğunlaştı. Burada da yaklaşık 60 santimetre indirdiğimizde ana kayaya ulaştığını görüyoruz ve temel seviyesinde moloz taş malzemeyle moloz taş malzemenin kullanıldığı temel seviyesinde yapı kalıntıları elimize geçti. O çalışmalardan detaylar görüyorsunuz. Peyderpey önce üst kısımdaki niteliksiz toprak alınıyor. Daha sonra alt kısma inildiğinde toprak elemeye başlanıyor ve bu kısımdan da seramikler, sikkeler elimize geçti. O çalışmalardan detaylar görüyorsunuz ve bunların hepsini biz plan kareler içinde tanımladık ve o plan karelere uyarak tabii ki yapıdan gelen izlere de dayanarak kazılarımız geliştirildi bu 2 yıl içinde. Bu çalışmalar sırasında UNESCO ile Alyans ortak girişimin, yani bir Avrupa Gönüllülük Programı çerçevesinde 6 öğrencimiz de dünyanın değişik yerlerinden gelen 6 öğrenci de çalıştı. Onların çalışma sırasında görüntülerini izlemektesiniz. Ve bu daha çok konut olduğunu düşündüğümüz alanda yapılan kazı çalışmalarından sonra bir hava fotoğrafını izliyorsunuz. Önceki yıllarda ve ortaya çıkartılan ve konservasyonunu yaptığımız kısımları görmektesiniz. 2018-19 yıllarında da şu alanların, bu işaretlemiş olduğum alanların kazısı yapıldı. Şunlar plan karelerimizin sınırları ve bu bölümlerde de biraz önce bahsettiğim gibi temel seviyesinde ortaya çıkan kalıntıların izlerini görüyorsunuz. Biraz daha yakından bakacak olursak yine avluların çevresinde değişik birimlerden meydana gelen, bir kısmı da asimetrik düzenlenmiş konut mekanlarını burada yine biz ortaya çıkarttık. Düşüncemiz şuradaki sokağın iki tarafını tamamen gün yüzüne çıkartıp konservasyonunu yapmak ve Türk döneminden bir orijinal sokak dokusunu tümüyle arkeolojik verileriyle belgelemiş olmak. Bu şekilde bir amacımız var. Ve planımıza da bu şekilde yansıdı. Son 2 yılda yaptığımız çalışmalar bu bölümlerde kırmızı okla işaretlediğimiz alanlarda gerçekleştirildi.
Diğer bir çalışma alanımız Karapaşa Medresesi'nde surların hayli dışında birinci derece arkeolojik sit sınırına yakın yerde yapıldı. Kısmen ayakta bulunan bir yapı. Bunun da restorasyon projesine altlık olmak üzere giriş kısmını net belirlemek ve avlu bölümündeki döşemeyi belgelemek için hem girişte hem de avludaki döşemenin ortaya çıkartılması için bir sondaj yaptık. Amacımıza da ulaştık. Buradaki kapı kısmında, kapının ön kısmında ve avluya bakan yerde yaptığımız sondajla düzgün kesme taşla kaplanmış zemine ulaştık. Ve bu verimizi aldıktan sonra da bu kısmı tekrar kapattık. Zaten çok fazla inmemize de gerek kalmadı. Gördüğünüz gibi hemen bu seviye elimize geldi. Önümüzdeki yıllarda da bu yapının restorasyon projesini hazırlayarak korumasını, en azından ayakta kalmasını sağlamak istiyoruz. Son 2 yılda gerçekleştirdiğimiz restorasyon ve konservasyon çalışmalarından Yelli Camii'de yapılan çalışmaları izliyorsunuz. Öncelikle yapı askıya alındı. Biraz önceki fotoğrafta görüyorsunuz. Sonra yapının kapı ve pencere ayrıntılarında sağlamlaştırmalar yapıldı. Öncelikle ahşapla bunlar ilk geldiğimiz sıralarda yapmıştık bu ahşap desteklemeleri. Daha sonra bunlar orijinal kendi taşıyla kapı ve pencerelerdeki eksiklikler giderildi. Çok yakında statikle ilgili bir problemimiz var. Onu çözdüğümüzde kubbe ve son cemaat yerindeki genel artık uygulamayı da tamamlayarak caminin restorasyonunu bitirmeyi planlamaktayız. Evet, bu çalışmalar sırasında çektiğimiz fotoğrafları sizlere gösteriyoruz. Bakın kapı bölümü şu kısımda. Taşlar şöyle oldu. Beçin'in hemen yan kısmında, çok yakınında birinci derece arkeolojik setin birden sonra 3 başlıyor, 3'ün de biraz ilerisinde birkaç alan var. Muhtemelen Beçin'deki yapıların malzemesi, taşı oradan temin ediliyordu. Biz de oradaki taşlardan getirerek kullandık. Tabii ki koruma kurulundan yapılan şeylerden sonra, proje uygulamaları, projelerden sonra böyle bir uygulama gerçekleştirdik Görev Anıtlar Müdürlüğü'nün denetiminde. Diğer bir konservasyon çalışmamız dış surlarda gerçekleşti. Aslında ben zamanı gelmişken şunu da söylemek istiyorum. Beçin'de kale de dahil olmak üzere yaklaşık 30 kadar yapı kısmen ayakta durmakta ve bunların restorasyon veya konservasyonlarının yapılması gerekiyor. Bunların önemli bir bölümü statik yönden sorumlu. O yüzden kazı kadar, neredeyse kazıdan daha fazla hatta kısmi konservasyonlara yöneldik ekip olarak. Dış surlarımızda da benzer sorunlar vardı. Burada bakın çizimde, cephe çizimde görüyorsunuz.
Tamamen boşalmış alanlar duvarların neredeyse çökmesine sebep olacak durumdaydı. Bunlara müdahale edilmesi gerekmekteydi ve biz de buralarda konservasyonlarımızı yaptık. Çalışma öncesi fotoğraflarını görüyorsunuz. Düşmüş taşlar, aradaki boşluklar ve bu taşlar alındıktan sonra küçük bir kazı yapılarak duvar hattı bulundu ve kısmi tamamlamalar, kesinlikle tümüyle değil tabii ki, aradaki boşlukların tamamlamasına yönelik çalışmalar şeklinde yürütüldü. Evet, oradan bu çalışmalardan görüntüler izliyorsunuz. Özellikle bakın duvarın bir tarafı kalmış, diğer tarafı tamamen yıkılmış durumdaydı. Onu da bulunduğu seviye kadar, şu kadar diğer yönüyle tamamladık. Yani genellikle çalışmalarımız biraz daha böyle yama şeklinde gitti. Tümüyle ayağa kaldırma gibi bir düşüncemiz olmadı. Yine Menteşe Mezarı'nda da bir kısmi konservasyon çalışması yapıldı. Ondan görüntüler izliyorsunuz. 2018 ve 2019 yıllarındaki kazı buluntularımızdan kısaca bahsetmek istiyorum. Seramik malzemelerimiz burada önem arz etmekte. Daha çok ele geçen tek renk sırlı örneklerimiz var. Kaseler, tabaklar. Sol tarafta dip ve iç kısmından bir görüntü izliyorsunuz. Bu hardal sarısı kasenin dip kısmında bir atölye işareti olabileceğini düşündüğümüz bir işaret gördük ki çok fazla karşılaşılmıyor bunlar. Sağ tarafta da yine tek renk sırlı bir seramik tabağın parçasını gördük, bulduk. Yine bunlardan örnekler izliyoruz. Bunlar daha çok 14 ve 15. yüzyıla tarihlediğimiz seramik örneklerimiz. Bunun yanında renkli sıraltı boyama örneklerimiz var. Maalesef tümüyle ele geçmiş parçamız yok. Ama bunlardaki çeşitlilik hiç de azımsanmayacak derecede seramik malzemenin kullanıldığını, belki de burada üretildiğini net olarak bilemiyoruz ama önceki yıllardan birkaç elimizde konuda şey var, düşünce var, bazı düşüncelerimiz var ama henüz netleştirmiş değiliz. Seramik malzemelerinde fena seviyede olmadığını söyleyebiliriz. Bunun yanında millet işi seramik parçalarımız geldi. Onlardan çizimlerini ve örneklerini görüyorsunuz. Sol üst köşede şurada bir oyuncak veya işte tutamak soru işareti olarak koyduk.
geldi. Ahlat'tan ve Ayasuluk'tan bunun benzer parçaları veya örnekleri tümü olarak vardı. Onları da ben sunumda koydum ki bir mukayese yapabilelim diye. Önceki yıllarda da bir düdük gelmişti. Bu sene de oyuncak geldi. Bunun yanında Bizans dönemine biraz daha götürebileceğimiz sgraffito tekniğinde seramiklerimiz de var. Ama bunlar çok çok az geldi. Onlardan figürlü işte iki parçayı görebiliyoruz. Yine tek renk sırlı bir kandil parçası geçen senenin güzel buluntularından idi. Kazı sırasında ve laboratuvarımıza getirdikten sonra görüntülerini izlemekteyiz. Bu da güzel bir buluntuydu bizim için. Sikkeler her sene olduğu gibi aslında her zaman olduğu gibi Beçin sikkeleri yine biraz güzeldi bizim için, iyi sonuçlar da verdi. Bizans döneminden birkaç örnek dışında ele geçen sikkelerin neredeyse tamamı Menteşe Bey'in döneminden ve Osmanlı, erken Osmanlı devrinden kalma. Burada anonim sikkeler, 14 ve 15. yüzyıla tarihlenen anonim sikkeleri görüyoruz. Bakın bir tarafında kelebekler, bir tarafında yazılar, iki tarafı nakışlı, bazen bir tarafı figürlü, diğer tarafı geometrik veya çiçek desenli anonim sikkelerin yanı sıra basım yeri, darp yeri belli olan sikkeler de var. Bunlardan İlyas Bey'in, Menteşe Bey İlyas Bey'in sikkelerini görmektesiniz. Sol tarafta da yine Ayasuluk baskılı Fatih sikkesi, ejderli bir Fatih sikkesi. Yine Fatih sikkesi şurada yine yer almakta. Burada yine İlyas Bey'in, Menteşe Bey İlyas Bey'in sikkesini görüyoruz. Bunlardan ben birkaç örnek göstermiş oldum size. Bunlar bize aslında tarihleme için de önemli bir altlık oluşturmakta. Bunun yanında cam buluntularımız var. Biraz daha yakın dönemden diyebileceğimiz demir maşrapa ve aksam var. Kapı, pencere aksamı var. Bunun yanında bir de çiçek desenli topuzlu bir çivi parçamız geldi. Bunlar da farklı örnekler olarak buluntular içinden gösterebileceğim malzemeler. Beçin kazıları kapsamında biz birkaç sosyal etkinlik de yaptık. Ben o etkinliklere de kısaca değinerek sunumu noktalamak istiyorum.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nden Ertan Toy ve Fulya Beteş'in yönetiminde Yaratıcı Fotoğraf Atölyesi ve Deneysel Baskı Resim Atölyesi konulu iki etkinlik gerçekleştirdik. Öğrencilerimiz ve ayrıca dışarıdan bu atölyelere katılan, bu etkinliğe katılanlar için çok faydalı olduğunu düşünüyorum bu Beçin Sanat Kampı'nın. Önümüzdeki yıllarda da bunu devam ettirmeyi düşünüyoruz. Baskı Resim Atölyesi'nde özellikle Beçin'deki tarihi yapılar ve buluntuların baskı resimleri yapıldı, küçük bir sergi yapıldı. Bunun yanında öğrencilerimizin çekmiş olduğu fotoğraflar değerlendirildi. Belki bunlar ileri yıllarda devam ettiğinde güzel sonuçlar elde edeceğiz ve belki sergiler gerçekleştireceğiz bu konuda. Bunun yanında Ardahan Üniversitesi Sanat Tasarım Fakültesinden Doktor Öğretim Üyesi Filiz Öztürk tarafından seramik ve tuğla yapımı ile ilgili bir etkinlik gerçekleştirildi. O etkinlikten kareler izlemektesiniz. Biz bu etkinlikleri biraz önem veriyoruz, yani yapmaya çalışıyoruz. Biraz daha farklı bir renk katıyor. Bunun yanında yine Milas Kaymakamlığı ve Milas Belediyesi ile beraber, Kültür Müdürlüğümüzle beraber bir müzik programı da gerçekleştirildi. Biraz dönem müziklerine kaymak istedik burada. Özellikle işte 14-15. Yüzyıl veya Osmanlı dönemi müzikleriyle ilgili. Evet, geçen sene 2019 yılı kazı ekibimizin fotoğrafını, genel bir fotoğrafını izliyorsunuz. Ben herkese, kazıya katılan bütün arkadaşlarıma, ekip üyesi arkadaşlarımıza, öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Burada o bahsettiğim gönüllü programına gelen öğrencilerle bir fotoğrafımızı izliyorsunuz. Efendim, dediğim gibi bütün emeği geçenlere ve dinleyenlere, dinleyen sizlere çok teşekkür ediyorum. Tekrar.